Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Harika bir çorba yapıyoruz. Tereyağlı yayla çorbası yapacağız.
Evet.
O kadar güzel bir çorba olacak ki ben böyle konuşurken arkadaşlarımdan da listeyi göndermelerini bekliyorum.
Evet.
Tereyağlı yayla çorbası için malzeme listemiz geliyor.
Mu acaba?
Gelecek. Geldi, gelecek. Evet, geldi. Şükürler olsun ki geldi. Evet. 200 gram pirinç, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, nane, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı limon suyu. Limon suyu?
Evet. Evet.
Limon suyu.
Tabii yayla çorbası biraz ekşimsi olur.
Aa, limon suyu.
Biliyorsun yoğurt da ekşi olursa daha güzel bir lezzet, daha güzel bir tat verecek.
Evet. Tamam, o zaman limon suyu da evet, farklı olacak yine.
Şöyle kaynar suyumuzu, evet şöyle sevgili izleyicilerimiz, şöyle kaynar suyumuzu tenceremize ilave edelim. Evet. İçine daha önceden ıslattığımız pirincimizi güzelce yıkamıştık sevgili izleyicilerimiz. Şöyle pirincimizi de içine ilave edelim. Ve güzelce kaynamaya bırakalım. Şöyle bir karıştıralım ufaktan sevgili izleyicilerimiz. Yavaş yavaş kaynasın. Şöyle bir kaynarken ben de şöyle kapağını kapatayım, bir iki dakika kaynasın. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, şimdi yağını hazırlayalım. Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Küçük bir tavamızı ocağa koyduk. Şöyle içine az bir şey bir sıvı yağımızı ilave edelim. Soğan sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz soğan her şeye çok apayrı ve çok güzel bir tat verdiği için çok az bir şey bir soğanımızdan şöyle yarısından az olacak bir şekilde,
Bir şey söyleyeyim mi usta, benden çok yaşayacaksınız derler ya. Tam diyecektim ki usta soğan koymamızı önermiştiniz bir keresinde.
evet,
Bundan gerçi saymadık listemizde ama bunu bir ayrıntı olarak belirtelim isterseniz.
şu ayrıntı olarak dile getirdik zaten.
Tamam.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce soğanımızı çok ince şöyle görünmeyecek şekilde küçük küçük doğrayacağız. Hani büyük olmayacak, ağzımıza hissetmeyeceğimiz şekilde şöyle.
Evet, yarım küçük soğan diyebiliriz, böyle yarım.
Evet, yarım küçük soğan da ilave yapabilirsin.
Böyle lime lime, böyle ufak ufak ağızda dağılacak şekilde.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Güzelce soğanımızı doğrayıp şöyle sıvı yağımızın içine ilave edelim.
Ve beraber şöyle kavrulsun. Şöyle bir karıştıralım. Güzelce bir pembeleşinceye kadar kavrulacak. Şimdi o kavrulurken şöyle pirincimiz sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Tenceremize kaynar suyumuzu koymuştuk ve pirincimizi 200 gram pirincimizi ilave etmiştik. Ve yavaş yavaş şimdi kaynıyor. O kaynarken ben de şöyle tekrardan şöyle bir çırpma teli alıyorum sevgili izleyicilerimiz. Sosunu hazırlayacağız. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yoğurdumuz vardı. Şöyle yoğurdumuzun içine bir adet de şöyle yumurtamızı kıralım. İlk önce şöyle yoğurtla yumurtayı bir güzel çırpıyoruz. Ondan sonra unumuzu vereceğiz içine. Unumuz topak topak olmasın diye sevgili izleyicilerimiz. Biliyorsunuz yoğurdunuzda elinizde ekşi yoğurdunuz varsa çorbanıza daha güzel, daha iyi bir tat verecek. Ekşi yoğurt kullansanız daha iyi olacak. Yayla çorbasında. Şöyle ne yapalım? Şöyle 2 yemek kaşığı kadar bir unumuzu da içine ilave edelim. Tekrardan çırpalım şöyle sevgili izleyicilerimiz. Kesinlikle unumuz topak olmamasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü topak olduğu zaman ağzımızda iyi bir tat olmayacak, lezzet olmayacak. Onun için şöyle güzelce önce ne yaptık? Yoğurdumuzu çırptık. Üzerine yumurtamızı ilave yaptık ve 2 yemek kaşığı da unumuzu ilave ettikten sonra şöyle az bir şey bir suyumuzla çok fazla olmayacak bir şekilde şöyle güzelce bir açalım sevgili izleyicilerimiz. Sosumuzu da hazırladık. Şöyle sosumuz bir kenarda dursun. Şöyle biz bir soğanlarımıza bakalım. Soğanlarımız biraz daha kavrulsun. Çünkü soğan ne kadar fazla kavrulursa o kadar güzel bir tat verecek, o kadar güzel bir lezzet vereceği için elinize geldiği kadar fazla kavurun. Ve şöyle soğanlarımızın içine tereyağımızı da ilave edelim sevgili izleyicilerimiz. Evet, daha güzel bir tat versin diye.
Evet, harika görünüyor gerçekten. Ne yaptık şimdi bir daha bir hatırlatalım. Suyumuzu koyduk, içerisine de pirinçlerimizi attık. Güzel bir şekilde haşlansın. Ve bu yoğurt çorbasının, yayla çorbasının daha doğrusu, evet değişik oluyor doğru.
Yayla yoğurt çorbası da değişik olur.
Yayla çorbasının çok önemli bir özelliği, farklı bir ayrıntısı var. İçerisine bakın, hazırlayacağımız sosun içerisine yarım soğan doğradık. Tabii çok küçük küçük doğruyorsunuz.
Minik minik, evet.
Farklı bir lezzet katacak o. Biraz daha her zaman yaptığımız artık geleneksel yayla çorbasından farklı olacak bu.
Genelde evet, farklı olacak, biraz değişik olacak.
Daha güzel olacak bence.
Şimdi tereyağı da soğan beraber güzelce bir kavrulsun.
Evet. Evet, evet, evet.
Şöyle pirincimizi zaten bir suda bekletmiştik. O da sevgili izleyicilerimiz güzelce bir kaynadı.
Şöyle bir daha az daha kaynasın. Ondan sonra hazırladığımız sosumuzu içine ilave edeceğiz.
Evet, sosumuza da yumurta, un, öyle değil mi usta?
Un, evet, yoğurdumuz vardı.
Ve yoğurdumuz vardı.
Güzel bir yoğurdumuz vardı.
O şekilde koyduk, karıştırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Kalan kabaklarımızı da ızgaramıza dizdik. İlk tabağımız çıktı.
Evet, şöyle
İkincisi şu an pişiyor kabaklarımızın. Evet.
tuzumuzu da içine ilave edelim. Yeterince bir tuzumuzu atalım sevgili izleyicilerimiz. Evet, şöyle tuzumuzu da içine ilave ettikten sonra şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Şöyle sosumuzu veriyoruz. Güzelce şöyle bir karıştırıyoruz. Çok fazla da koyu olmayacak. Evet. Bakalım biraz daha kaynasın.
Oh, hani harika, bakın şu an közleniyor. Evet, çorbamız da güzel görünüyor.
Evet.
Kattık sosunu.
Sosumuzu da kattık. Şöyle güzelce kaynasın. Şu anda yağımız yeterli sevgili izleyicilerimiz. Ne yaptık? Yağımızı kenara aldık. Şimdi yağımızın içine, çünkü ocakta fazla bekletmeyin. Fazla beklettiğiniz zaman baharatlarınız yanacak. Şöyle biraz nane atın. Az bir şey de sevgili izleyicilerimiz şöyle biraz pul biberi içine atın. Ve ondan sonra şöyle bir ocakta ne yapıyorsunuz? Şöyle güzelce bir sadece bir karıştırıyorsunuz. Evet. Şöyle çok güzel bir çorba elde etmiş olursunuz. Ne yaptık? Biz ilk önce sevgili izleyicilerimiz tenceremizi yarısına kadar suyumuzu koyduk. Yani biz aile kaç kişiysek ona göre siz ayarlayabilirsiniz. Siz gramajını ona göre yapabilirsiniz. Önce ne yaptık? Güzelce bir suyumuzu koyduk. Üzerine 200 gram pirincimizi ilave yaptık ve kaynatmaya bıraktık. Güzelce bir kaynayıp pirinçler piştikten sonra tuzunu ayarlıyoruz. Çünkü tuzu ilk önce atmıyoruz. Ve tuzunu da ayarladıktan sonra sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Sosumuzu un, yumurta ve yoğurt güzelce çırpıyoruz. Az bir şey suyla açıyoruz ve güzelce kaynayan pirinçlerimizi üzerine ilave ediyoruz. Ve ayrı bir tavamızda ne yaptık sevgili izleyicilerimiz? Biraz ilk önce bir sıvı yağımızı koyduk. Sıvı yağımızı koyduktan sonra bir yarım soğanımızı içine ilave yaptık. Güzelce doğrayıp içine ilave yaptık ve ondan sonra güzelce pembeleşince kadar kavurduk. Şöyle biraz daha ısın. Ondan sonra içine pul biberi ve sevgili izleyiciler nanemizi ilave ettikten sonra tereyağımızla beraber güzelce bir erittik. Şöyle kameramız bir göstersin. Şöyle ne yapıyoruz? Şöyle güzelce içine ilave ediyoruz. Çok güzel bir tad olacak. Çok güzel bir lezzet olacak.
Evet, afiyet olsun diyorum sizlere. İnşallah yarın bu menüyü iftar sofranızda sağlıklı, sıhhatli bir şekilde afiyetle yiyin diyorum.
Afiyetle yapıp yerler.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Lütfen duanızdan bizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.
Evet, yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle sevgili izleyicilerimiz. Herkese hayırlı akşamlar.